Merhabalar. Bugün size yeni temin ettiğim Shimano FX 3000C marka spin makinesini tanıtacağım. Bunu almadan önce biraz kararsız kaldım. Okuma Alaris 30 ile Shimano FX 3000C arasında gidip geldim. İndirim dönemine denk geldiği için Shimano FX'in fiyatı biraz daha uygun, cazip geldi. Zaten normal fiyat olarak da Okuma Alaris 30'un fiyatı biraz daha yukarıdaydı. Ben daha evvelden kutu açılımını yaptım. Yine sizlere göstereyim. Kutusu bu şekilde makinamızın. İçinde bir naylona sarılı bir şekilde geliyor. Onu da daha önceden açmıştım zaten. Yani makinamız gerçekten kaliteli. Yani Shimano kalitesini hissediyorsunuz. Ben daha önceden Okuma Revenger kullandım. Onlardan da memnundum. Fakat yani bu makinede kaliteyi gerçekten görüyorsunuz. Neden bu makineyi tercih ettim? Şimdi drag kuvveti olarak çok güçlü bir makine. 8,5 kilo yanlış görmediysem, özellik olarak bakalım şöyle. Şuradan görebilirsiniz. Devir tur oranı zaten 5, 5'e 1. Drag gücü 8,5 kilogram, ağırlığı 250 gram. 250 gram biraz fazla gelebilir. Yani normalde bu ağırlıklarda 210 gram, 230 gram aralığında değişiyor makinelerin ağırlıkları. Fakat bu 250 gram ağırlığında bir 20-30 gram ağır. Fakat bu bizim için bir dezavantaj çok oluşturmaz. Çok büyük bir fark değil. Kalitesine güvenerek zaten tercih ettim. Ağırlığını çok önemsemedim o noktada. Yine 250 gram da spin makine için gayet uygun, güzeldir. 2+1 bilyemiz var. Bu da bir avantaj. Bir turda sardığı miktar ise 71 santimetre. Bu da gayet iyi. Yani LRF ve spin sikletinde bir turda sardığı ip sayı, misina miktarı 71 santim gayet iyi. Yani at çeklerde gayet uygun bir aralık. Zaten 65 ile 85 santim aralığı bildiğiniz gibi uygundur. Bunun haricinde işte alacağı ip miktarları falan verilmiş. Bu çok mühim değil şu an. Biraz makineyi göstereyim istiyorum. Şu kolunu bir saralım.
Yani çok akışkan bir şekilde dönüş yapıyor. Bu gerçekten çok hoşuma gitti. Çok rahat bir dönüşü var. Drag gücü kuvvetli, güçlü bir makina. Kafası metal görüyorsunuz. Bu da bir avantaj. Sarma kolu da yine görüyorsunuz, burası metal kısım. Bu kısım şimdi FX modellerinde 1000, 2000 ve 2500 modellerinde bu sap kısmı düz. Yani burası düz geliyor. Fakat 3000'den başlayan modellerde ise bu şekilde. Bu şekilde olmasını ben bizzat tercih ettim. Yani 2500'lükle 3000 arasında kaldım. Fakat tutma kısmının kesinlikle böyle olmasını istedim. Böyle daha güzel bir şekilde kavrayabiliyoruz, tutabiliyoruz, güçlü bir şekilde tutabiliyoruz. Dönüşü gayet muazzam. Bu anti-reverse özelliği, şu ters dönüş burada. Kalaması yine yukarıda görüyorsunuz. Kalama sesi de hoş. Gayet güzel bir makine. Yani pişman olmazsınız kesinlikle. Kullandığım zaman yine yorum yapacağım. En kısa zamanda hatta bir Alaris 30'da almayı ve onunla ilgili bir videoda çekmeyi düşünüyorum. Mükemmel bir makine. Shimano'nun en alt segmenti olmasına rağmen gerçekten kaliteli, yani bu fiyata bulunmayacak bir makine. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ağırlığı, boyutu gayet hoş. Evet, hepinize rastgele.